Galatasaray'ın Manchester City'den transfer ettiği İlkay Gündoğan, Liverpool maçında golden önceki pozisyonu İngiliz basınına anlattı. İşte detaylar. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı İlkay Gündoğan, The Athletic özel bir röportaj verdi. Yıldız oyuncu hem Jürgen Klopp hem de Pep Guardiola ile çalıştığı dönemden maçlar üzerine analiz yaptı. Bu analizler esnasında Galatasaray'ın Liverpool zaferinden de bahsetmeyi unutmadı. Tecrübeli orta alan oyuncusu, Galatasaray'ın kalesinde yaşanan bir pozisyonda takım dağınık vaziyetteyken topu almış, bir süre Liverpool oyuncularında topu saklamış ve ardından takımını hızlıca atağa çıkarmıştı. Bu topu alan Barış Alper sol çaprazdan ceza sahasına girmiş ve penaltı kazanmıştı. Torreira'ya alan açıldı. İlkay o anları şöyle anlattı. Takım arkadaşlarımın çoğunun hala topun arkasında olduğunu biliyordum. Bu yüzden sakin olmalı ve onların çıkmasını beklemeliydim. Sonra Liverpool'un nasıl yerleştiğini görmek zorundaydım ve Lucas Torreira için boşluk ortaya çıktı. Evet, daha erken bir karar verebilirdim ama bu yanlış bir karar olurdu. Oyunu bilmek zorundasınız, bazen size başka bir seçenek sunmaz, bazen sunar. Tırnak işareti.